MüBaReK oyuncular arkadaşlar, ben Kurtçavsu ve bugün <clears throat> bir Kids Hunger Games videosundayız. Ee, kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Ama ne yazık ki bugün yanımda Furkan abi yok. Ama işte be, bu yanılmıyorsam dördüncü bölüm mü ne? Ee, tekim işte, niye yok diye düşünüyorsunuzdur. Ya vallahi hiç bilmiyorum. Ay bilmiyorum diyorum şey. Lan biraz şey oldu da. Ee, anneannesi onun şey hacı e, Mekke'ye gidiyorlarmış. İşte ona, o da oraya gitti. Vallahi bence çok şey bir durum. Yani hafta içi bir de yani e, vallahi Furkan abiyle video çekmek çok güzel oluyordu. Bugün atmayacaktım. Ay bugün hiç çekmeyecektim video falan da. Ha, başlıyor. Yani yine mi Survival Games <laughs> abi bıktım yemin ediyorum ya. Neyse bugün arkadaşlar konulardan bahsedeceğim. Videolarda artık konulardan bahsediliyor. Bugünkü konumuz arkadaşlar YouTube bugün kapandı yani. Bir eskiden de bir kapandıydı. Ama bugün ben Google çeviriden de girilebiliyor, o da bir yöntemdi. Ben denedim öyle, yapılmadı arkadaşlar. Yani bayağı Face'te falan şey oldu videolar falan. Hatta e, şey Furkan abi video atmış. Ana vay şerefsiz. Ya hiçbir şey alamadım. Allah kahretsin. Ya şerefsiz. Allah belanı versin. Böyle targetlanıyorlar ya arkadaşlar. O, ya Allah belanı versin senin. Şerefsiz. Targetlanınca ne geçiyor lan yerine? Göt. Arkadaşlar bu videoda bayağı sinirlendim. Ya vallahi pislik ya artık. Allah Allah. Rotama da gön git, git, gittirtmedi. Şerefsiz. Lan böyle bir uf, ya hiç rotadan da ne güzel rotama gidecektim. Git, gidemedim de. Şerefsiz. Nasıl bir uf, arkadaşlar çok sinirlendim. Uf. Nasıl bir şeydir ya, mallıktır. Ya targetlanıyor adam bildiğiniz arkadaşlar, elle vuruyor. Hack miydi de bilmiyorum vallahi ya. Geçiriyor bana ya. Uf, burada tuzak mı var? Ya iyi ki gelmişim ha. İki ya şuna. Şerefsiz. O adam bir karşıma çıksın var ya, hiç acımayacağım. Uf, zaten acınmaz da yani. Vay pislik vay. Arkadaşlar ya inşallah video çıkar. Allah buradan düşmeyeyim de şimdi çok fail'lık olur.
Neyse bir chest bulsam bayağı iyi olacaktı. Chest yok. Var mı lan burada? Vallahi yok herhalde. De, a, gelişemedik abi ya bence. Anam ne oldu lan? Anlamadım da. Neyse ben orada mal mal vakit kaybetmeyeyim. Burada hemen hızlıca yardırayım. Allah düşüyorum. Aman Allah. Uf. Ya yok, chest yok. Bir bakalım da etrafımıza. Arkadaşlar Allah adam. Ve bayağı gelişmiş mi? Tahta sword mu lan o? Yok bana dalmadıysa ben de ona dalmayacağım abi. Allah belanı versin. Allah belanı versin. İleride de chest var. Ya ben bu videoda çok, Allah kahretsin. Allah sıçtık. Abi ya bu videoyu inşallah atarım. Abi atamayacağım galiba. Ah! Allah'ın ya bu ne? Ya gelmeyin. Sıçacağım. Ya! Gelmeyin. O adamı alamam. O yüzden kaçacağım. Arkadaşlar çok korktum ya. Of. Hiç gelişemedim de. Bir tane chest açtım, ondan çıkanlarla yetiniyorum. One chest channel falan <laughs> diyormuşum. Oha ya, yuh, dokuz kişi kaldı. Abi oyun acayip hızlı ilerliyor ve bu videoda azıcık küfür oldu yani, çok üzgünüm bunun için. Ama yapacak bir şey yok yani, video çıkarsa deathmatch'e kalırsam ki şu an kalamam. Yani bu halde deathmatch'e kalınırsa yani yuh derim. Kalabilirsem. Burada chest var mıydı lan? Hah varmış. Geçen şeyde de geldiydik buraya ama gözünü seveyim, ne çıkıyor chest'ten ya. Of. Geçen elde Furkan abiyle bu ortadan gelmiştik dedi. <laughs> Ya tek çekince arkadaşlar bir şey oluyor yani, ne bileyim. Ee, zor oluyor ya. Ya zor nedir? Ya zor değil de ne bileyim bir şey oluyor. İki kişi. Oo ho ho ho. Çok güzel, şunu bırak. Şunu al. Şunu tak. Şu dursun şurada yani. Şöyle at. Falan. Ne bileyim iki kişi çekince bir zevk alıyor insan. Yani tek kişi böyle o kadar alamıyorum ben, zevk şey yapamıyorum yani. Nedense ya şurada chest gördüm. Vallahi şuradan bakınca gördüm. Odunu falan chest mi zannettim ki? Bazen öyle zannettim. Ah burada. Onu al. Bot gidiş. Of. Arkadaşlar geçen el... Lan o chest mi? Arkadaşlar özür dilerim de odunları chest zannedip duruyorum. Kaç F P S? Kaç F P S alıyoruz? Oo yirmi beş F P S alıyoruz ya, bu. Bayağı az alıyoruz abi, abi ya.
Ah tamam tamam, güzel oldu. Bu bayağı güzel oldu abi bu chest açmamız. Full iron olduk. Sayılır yani. Aman. İşte şu an sen ona full iron mı diyorsunuz? Ya full iron değil de kafalımız şey işte ya. Yani full iron olduk sayılır işte. Abi. Buradaki chestler çok şey ya, hiç. Rotayı hiç sevmiyorum ya. Uf, zor zorunda kaldım gel buraya gelmeye de. Değilse hiç gelmez. Bir dakika. Arkadaşlar fırını niye açtın diye soruyorsunuzdur. Bir de arkadaşlar okuldan geldim de. Biraz şeyim. Ne bileyim lan. Ya şu oraya nasıl gideceğiz ben onu bir, bir çözemedim. Yorumda kesin söveceğiniz de. Neyse artık. Of ya baya ne bileyim korkuyorum abi. Flint and steel yok, şey yok. O yok, bu yok. Yani arada bir video şey e, ben çektiğim için yani kasıyor. Fraps'la çekiyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim buradan yani, belirtmek istemesem de. Video. Oha, altı oyuncu katliam oluyor. Burada chest vardı ya. Da nerede? Hadi ya. Adam da videodaymış. Da yalan söylüyor olabilir. Soru işareti nerede? Aha. Arkadaşlar çok korkuyorum gitme işte. Oo, beş kişi kaldık. Allah, adam mı var? Ya, videodayım diye bir salsalar çok tatlı olur da. Boşver ya, hakkımla. Neyse e, işte ha arkadaşlar YouTube bugün şey oldu, kapandı, giremiyorum. Aa, oha. Bir şey oldu. Ya girilmiyor işte, ben konuya çok geç başladım, lanet olsun. Aa! Fakat dedi Allah. Sıçtık ya. Neyse. İşte YouTube'a giremiyorum arkadaşlar. Yani sadece bende olan bir şey de değil galiba. Herkeste oluyormuş. Face'te falan şey yaptım. Ee, Allah. Ya bir, bir kişi daha olsa one v one. One v one kalsak. Yapılayacağım de neyse arkadaşlar, inşallah videoyu atabilirim. Allah kahretmesin ya. Of, ye yapılı ye. Allah be, başladı. İnşallah bana dalmazlar. Bana dalmayın. Ya bana dalmayın.
Ah, abi tim. Tim ol tim. Ya tim. Tim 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 kesme. Oh oh tim olduk. Allah kesme. Dal ona dal. Ben de sana dalacağım sonra. Allah. Beleşçilik yapacağım da. Tim tim tim. Oh, oh. Abi şu an çok heyecanlandım. Tim. Allah dal. Sen dal ona dal. Ben de sana dalayım da bir alayım. Allah Allah'ım lütfen alayım ya. Videoya gelme çıkmasını istiyorum. Hiç oltam falan da yok. Bulduğum şeylere bak abi ya. Dalın dalın. Allah kaç. Adam tahta kılıçlı. Tahta kılıçla deathmatch'e kalmış adam. Şunlar tim olmam bayağı iyi oldu da. İnşallah alırım arkadaşlar. Çok üşüdüm. Şöyle shift'e basalım. Ben dalmayacağım. Vallahi abi beleşçilik yapmak istiyorum. Ben de korkuyorum adama dalmaya. Ya dalın bir dövün birbirinizi ya. Ben de azıcık yakınlarında durayım da. Tim. Oh. Allah. Vur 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 vur. Şş, sen vur. Sen ona vur. Allah vur. Şey yapma. Geri çekiyor beni. Şu adamla tim olmam bayağı bir iyi oldu abi. Timler diye çok korkmuştum. Şurayı da söndür. Öl, biriniz ölsün ya. Of. Oha. Cici. Abi. Beleş. <laughs> Ya neyse arkadaşlar. <laughs> Ya abi gördünüz nasıl kazandım. Ne kadar ballıyım. Adamlar aynı anda birbirlerini öldürdüler. <laughs> Ya şansıma bak abi, çok şanslıyım. Neyse arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. <laughs> Bugün Furkan abi yoktu ama <laughs> neyse hadi görüşürüz. İyi günler.